Evet efendim, biliyorsunuz tesbih deyince Türkiye, Türkiye'nin de kalbi Adana. Şimdi ikinci tesbih fuarını on dokuz Ekim'de açacağız efendim. Tabii bunu Adana'da öncülük yapan Nasır Fidan Başkanımız, tesbihten gelir sağlaması çok önemli bir konu. Aslında tesbih bir yerde tanıtım aracı da oluyor. Şimdi tesbih sayesinde Adana'yı, Türkiye'yi dünyaya tanıtıyoruz. Biliyorsunuz tesbih bizim kültürümüzde önemli bir konu. İşte bu da Türkiye'de her ay Adana'da, yani her ayın birinci haftası Ankara, ikinci haftası Urfa, üçüncü haftası Adana. E, efendim bugün de Adana'dayız. Evet, işte Ziya Türkmenoğlu.
Değerli dostlar, geçen sene e, tesbih ve doğal taşların doğal taşlar fuarının ilkini gerçekleştirdiğimiz e, fuarımızın bu sene yine onuncu ayın on dokuzunda ikincisini düzenleyeceğiz. Bu bağlamda hem yurt içi ve hem yurt dışındaki bütün tesbih sever dostlarımızı fuarımıza bekliyoruz. Geçen sene e, yapılan il ve ilki olan fuarın e, çok çok büyük ilgiler gördüğünü e, ve devamının gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünerekten bu sene de yine ikincisini düzenleyeceğiz. E, katılımcılarımız nereden gelecek? Katılımcılarımız bütün Avrupa, Arap ülkeleri ve Türkiye'mizin seksen bir ilinden katılımcı olacak. Aynı zamanda standlar kurup ticaretler yapılacaktır. Fuarımızda tespihe dair her şey var. Tüm doğal taşlar, yapay taşlar, e, ayrıca saat ve antika da olacak yine bu seneki fuarımızda. Ayrıca Adana'mızda e, dünyanın her tarafına tesbih üretimi var. Buralarda atölyelerimiz var. E, ayrıca Vakıflar Çarşısı'nda seksene yakın iş yerimiz var. Bu iş yerlerinde çalışan işçilerimiz var. Ekonomik anlamda da şehrimize gerçek manada e, döviz girdisi sağlıyoruz. Bu şekilde de e, bütün dünyanın her yerine buradan tesbih yapıp gönderiyoruz. E, fuarımıza da bu sene yine değerli, birbirinden değerli, Türkiye çapında birbirinden değerli ustalarımızın sanat eserleri gibi yaptığı tesbihleri de görmüş olacağız Allah'ın izniyle. Malzeme artı işçilik. Tabii ki işçilik çok önemli. Yapan ustanın sanatını icra etmesi çok önemli. Tesbihde en etken, önemli olan nesnelerden biri de tespihe yapılan işçilik. İşçilik malzeme üzerinde gerçek manada hem kalitesini hem fiyatını arttıran bir etkendir. Tespihe, sanata merakı olan bütün dostlarımızı biz fuarımıza bekliyoruz.